İyi günler arkadaşlar. Bugün seradan aldığım ceylan gözlerinin saksı değişimini yapacağım. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Üç tanesini uzun saksıya alacağım arkadaşlar bunların. Şöyle. Bunlar çiçekte olduğu için kökündeki toprakları boşaltmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü çiçekte olduğu için eğer kökünü açarsam çiçekte bozulma olabilir. O yüzden bu şekilde olduğu gibi oturtturuyorum saksıya. Diğerlerini de yine aynı şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sardunyaları bildiğiniz gibi arkadaşlar Şubat Mart aylarında bir de Ekim Kasım aylarında dikim yapılıyor. Şimdi bunların köküne o yüzden hiç dokunmadım. Açmadım kökünü. Olduğu gibi saksıya oturtuyorum. Evet, böylece. Şimdi diplerini toprakla dolduracağım arkadaşlar. Biraz yerlere toprak döküyoruz ama yapacak bir şey yok. Aralardaki boşlukları tamamen toprakla dolduruyorum.
Şu köşeleri iyice toprakla dolduruyorum. Boşluk kalmayacak şekilde. Evet, saksıma ceylan gözlerini yerleştirdim. Diplerini toprakla doldurdum. Şimdi can suyu vereceğim arkadaşlar. Bunu da büyümeye, açmaya devam edecek. Can suyunu da veriyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar. İyi günler dilerim.